Merhaba Pest Control TV'nin değerli takipçi dostları. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere farklı bir durumdan bahsetmek istiyorum. Bütün gezegendeki bütün olaylar neden sonuç ilişkisine dayanır veya etki tepki. Bir şeyler yaşanmıştır, bunun bir sonucu olmuştur. Bir neden, bir de sonuç vardır. Böcek dedektifi olarak başladığımız bu işimizde 18 seneyi geride bıraktık ve çok farklı işimiz, çok farklı pozisyonlara geldik. Tabii bu günümüze gelirken, bu şartlar oluşurken yılların vermiş olduğu tecrübe, bilgi, birikim, bunlar hep beraber bir şeyleri tetikledi. Ve günümüzde böcek dedektifi olarak insanlar gördüğünde şaşırıyor. Özellikle araçta böyle dedektif falan, hani filmlerde yaşanan hep bir dedektif algısı vardır. Evet, bakın, Kanıt filminde Türkiye'de bir film var, Kanıt diye. Orada filmin sonunda Sevil Atasoy, kriminal bir birimin bayağı bilgi deposu kendisi, hep söyler. Kusursuz cinayet yoktur. Bugünlerde çok medyatik olan bir cinayetin aydınlanmasında biz de hizmet sunduk, destek verdik. Ortamdaki böcekleri inceledik. Çevresel ortamda oluşan böcekler ne kadar zamandır var, nedir, ne değildir vesaire vesaire. Yani böcek dedektifi olarak artık sadece evlerinizdeki böcekler değil, cinayetlerde, cesetlerin ortamdaki çok fazla detay vermeyeceğim ama cesetlerin etrafındaki böcekler de size bir şeyler söyler. Siz yeter ki onu anlayın. Sadece anlayın. Böcek dedektifi çok farklı konularda her zaman yanınızda. Evinizde çözemediğiniz bir böcek problemi mi var? Bir şeyler sizi ısırıyor mu? Yataktan kalktığınızda sabahları ısırık izleri ve aşırı bir kaşıntı mı duyuyorsunuz? Böcek dedektifi yanınızda. Bir telefon kadar yakınım. Arayın.